Mimar Sinan M T A L ise Batın Tuğra Gök bir numara, üç numarayla Yiğit Onbaşılar, dört numarayla Yiğit İçer, beş numarayla Enes Arpacı, Cemal Çavdar koç eşliğinde sahadalar. Maçın hakemleri Eylül Deniz Özköksal ve Görkem Aldemir, masa görevlileri Volkan Dağcan ve Semih Bostancı. bir sıfır Mimar Sinan M T A L önde. Efe içeriye drive'ı Efe bitiriyor. bir bir oldu. Bir de yayında olmadığımız süre içinde atılan bir sayı var. Mert Korkmaz'da. Yo yo. Düzeltiyorum. Skor bir bir. Skorboard'da yanlış mı gördüm acaba dedim. Skor bir bir. Şimdi Çözüm Koleji Mert'le içeriye drive'ı, atışı çemberi kısa kaldı. Rebound Batın'dan geldi. Batın'ın karşısında Efe var. Efe uzak savundu. Batın'ın dış atışı isabetli değil. Rebound Enes'te kaldı. Enes de bir dış atış deniyor. O da isabetli değil. Efe aldı reboundu. Efe topu dışarıya çıkardı. Şimdi karşısında Enes kaldı. Efe kendi de dış şut denedi. Atışı isabetli değil. Rebound Mimar Sinan M T A L'de kaldı. Bir turnike Batın'dan isabetli olmadı. Ahmet Mert reboundu aldı. Dışarıdan atış Selahattin'den girmedi. Ahmet Mert hücum reboundunu aldı. İçeride Selahattin top istiyor. Selahattin sırtı dönük oynadı. İçeriden sayıyı buldu. iki bir öne geçti Çözüm Koleji. Şimdi Batın'la hücum ediyor Mimar Sinan M T A L. Enes Yiğit'le oynadı. Yiğit Onbaşılar, iki Yiğit var Mimar Sinan'da. Yiğit içer dört numara, Yiğit Onbaşılar üç numara. Çözüm Koleji hücumu Efe'nin atışı isabetli değil. Batın aldı. Yine Efe uzak savundu. Batın'ın dış atışı isabetli değil. Rebound Selahattin'de kaldı. İçeriye drive ediyor. Turnikesi başarılı. üç bir oldu. iki dakika geride kaldı maçta. Takımlar yirmi olduğunda maçı süre bitmeden galip olarak bitirmiş, galibiyetini ilan etmiş oluyorlar. Bu hatırlatmayı bir kez daha yapalım. on iki saniye hücum süresi var. Topu da çok elinde tutmadan hücum etmeliler. İşte süre bitimi Mimar Sinan M T A L'den ve hücum Çözüm Koleji'ndeydi. Dış atış isabetli olmadı Mert'ten. Şimdi içeriye drive Enes'in yarım hook atışı isabetli değil. Efe içeriği zorluyor. Efe, Efe içeriden bitirdi. Uzun kaldı.
Yiğit Onbaşılara karşı dört bire getirdi skoru. Batın pota dibinden kaçırdı. Efe dış atışa yöneldi. Efe'nin dış atışı isabetli. Efe durumu yedi bire getiriyor. Şimdi hücum Mimar Sinan Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde. altı birlik skor, moladayız. Moladan döndük. Çözüm Koleji hücum isabetli olmadı. Batı'nın dış atışı isabetli. altı üçe getirdi skoru. Son yedi dakikanın içerisindeyiz. Mimar Sinan M T A L dış atışı isabetli değil. Efe aldı reboundu. Efe Selahattin Mert üçlüsüyle tekrar sahada Çözüm Koleji. Yine Batın, Yiğit Onbaşılar ve Enes üçlüsüyle sahada. Mimar Sinan dış atış geldi. Ahmet Mert'ten dokuz üçe geldi. Batın'la hücum ediyor Mimar Sinan M T A L.
İki tane üçlük var.
Efe içeriye drive, Efe sol turnikeyle bitirdi. onuncu sayıyı buldu. Bir dakika içinde üç sayı birden buldu. Şimdi orta mesafe şut isabetli Enes Arpacı'dan. ona dört oldu. Efe bomboş, arkadaşı onu görmedi. Ona bir nazire yaptı. Efe şimdi kendi reboundunu aldı ve pota dibinden atışı isabetli değil. Yiğit aldı reboundu. Yiğit dışarıya çıkan Enes'i gördü. Enes Yiğit'in perdesinden Batın'a döndü. Batın onun dış atışı isabetli. Batın'dan
Bir attı, altı oldu.
güzel bir şut.
Batın bu sefer de orta mesafeye yöneldi. Top çemberi dolaştı çıktı. Efe içeriye pas. Bir fake. Dışarıya döndü Mert. Selahattin onun dış atışı isabetli. on ikiye altı oldu. Görece fizik üstünlüğü Çözüm Koleji oyuncularında. Bir dış atış daha Selahattin'den on dört oldu. Mimar Sinan oyuncuları pratik, iyi pas çeviriyor. Kimyası iyi görünüyor. Ama bu şutlar girmeyince fark giderek açılıyor. İçeriye drive'ı, girmeyen topunu da tipledi Selahattin ama bu hücumda arkadaşlarına kazandıramadı topu. Mimar Sinan M T A L hücumu. dört dakika kırk bir saniye var maçın sona ermesine. Enes birebir yakaladı. İyi ekarte etti. Yine yakın atış ama yine çemberin önünden dönüyor, kısa kalıyor. Bu sekansta Mimar Sinan M T A L'nin sporcuların atışı. üç nokta üç saniye var. Blok geldi Yiğit'ten Selahattin'e. Şimdi üç saniye kala hücum Çözüm Koleji bir saniye. Elinden çıkardı. Girmeyen topunun reboundını da attı. Bir kez daha tamamlıyor ve bu sefer sayı buluyor Selahattin Çözüm Koleji'nde. Şimdi dış atış isabetli değil Enes'ten. Rebound Efe'de kaldı. Efe hafif bir perde yapıp içeriye devrildi. Selahattin ona vermedi. Kendi orta mesafe şuttan sayıyı buluyor. on altıya altı oldu hücum. Çözüm Koleji'nde oyuncu değişikliği var. Mimar Sinan M T A L'de Yiğit Onbaşılar çıkıyor. Yiğit içeri giriyor. Yiğitler yer değiştiriyor sahada. Şimdi dışarıdan oyun Çözüm Koleji'nde topunu çaldırdı. Batın yakın savunmada Efe'nin topunu çalıyor. Hücum Mimar Sinan M T A L'de. Dış atış isabetli değil Enes'ten. Top doğrudan dışarıya çıktı. Çözüm Koleji hücumu. Efe bir fake'le içeriye devrildi. Turnikesi isabetli Efe'nin, on yediye altı oldu. üç sayısı kaldı. Maçı doğrudan galip bitirebilmesi için.
dört sayısı var. iki sayısı geldi. dört sayı atması gerekiyor Çözüm Koleji'nin. Düzelteyim, yirmi bir sayıya ulaşan takımlar doğrudan galip geliyor. on dokuza altı Çözüm Koleji dış atış isabetli. Maç sona eriyor. yirmi bire altı Çözüm Koleji kazanıyor. Selahattin son sayıyı atan sporcu.